Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz bu şık modellerin yapımını çalışacağız hanımlar. Yapımı gerçekten çok kolay bir model. Bakın orta kısmına kristal boncuk eklediğimiz zaman böyle şık zarif bir görüntü elde ediyoruz. Arkadan görüntüsü de bu şekilde. Kenarlara eklediğimiz zaman hanımlar böyle bir görüntü elde ediyoruz. Kenarlara ve orta kısma eklediğimiz zaman da bu şekilde bir görüntü elde ediyoruz. Bakın arkasından görünümü de bu şekilde. Sizin hangi model hoşunuza giderse onu çalışabilirsiniz. Ben bir de piramit kristalle çalıştım hanımlar. Sizlere fikir olsun diye bakın. Piramit kristalle de görüntüsü bu şekilde. Burada sadece kenarlara ekledim, sağ ve sol kenara. Burada ise hem kenarlara hem de orta kısmı ekledim. Yine böyle bir görüntü elde ettim. Şimdi hemen yapımına geçelim. Gerekli malzemelerimiz 4 milimlik kristal boncuk ya da inci hanımlar, ipe dizi kum boncuk ve kopmaz boncuk ipi. Bakın 7 tane kum boncuğumu alıyorum. Burası aynı zamanda bizim hanımlar kapama kısmımız. O yüzden dilerseniz boncuklarla birlikte kapama aparatınızı da buraya ekleyebilirsiniz. İçinden birkaç kere geçeceğimiz için burada ben boncuklarımın içinden geçmeden düğümümü atıyorum. Bakın 2 adet düğümümü attım. Hemen iğnemi alıyorum. 3 boncuktan boş geçiyorum. Bakın 4. boncuğuma kadar geldim. Yani sağ tarafta 3 boncuk, sol tarafta 3 boncuk bıraktım. Tam 4. boncuğumdan çıktım hanımlar. Şimdi bundan sonra hep aynı işlemleri yaparak ilerleyeceğiz. O yüzden çok yavaş göstereceğim. 11 tane boncuğumu alıyorum. Şu şekilde göstereyim. 3, 6, 9, 10 ve 11. Bakın ipim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Hemen elimde ters çevirdim rahat çalışabilmek için. 5 boncuktan boş geçtim. 6. boncuğuma kadar ilerledim. Yani ne yaptık? Sağ tarafta 5 boncuk bıraktık. Şu çaprazladığımız boncuğu saymazsak hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5. Sol tarafta 5 boncuk bıraktık. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın. Gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyorum? Yine 11 tane boncuk alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Şöyle göstereyim.
3, 6, 8, 10, 11. İpim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Rahat çalışabilmek için hemen elimde ters çevirdim. 5 tane boncuktan boş geçiyorum. 6. boncuğa geliyorum bakın. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde hanımlar yaparak kristal eklemeden çok şık gözlük ipi, gözlük kordonu ve gerçekten kolye kordonu olarak da kullanabileceğiniz bir model. Şimdi yine 11 tane boncuk alıyorum. Şu şekilde göstereyim. 3, 6, 9, 10 ve 11. Bakın ipim sol taraftan çıkmış, sağ taraftan çaprazlıyorum. Özellikle kolye kordonu olarak gerçekten çok şık bir görüntüsü oluyor hanımlar. Eğer hani elinizde kolyeniz varsa ona zincir uyduramadıysanız kendiniz rahatlıkla yapabilirsiniz ve zaten çok çabuk ilerleyen bir modelde. Şu şekilde bir görüntüsü oluyor. Şimdi hemen buraya kapama yerimizin nasıl yapıldığını da göstereyim. Sonra birlikte kristallerimizi ekleyelim. 3, 4. Başlangıçta hanımlar 7 boncukla yapmıştık kapama yerimizi. Bir tane boncuğumuz var. O yüzden 6 tane kum boncuk alıyorum. Bakın 3, 6. İpim sol taraftan çıkmış. Ne yapıyorum? Sağ taraftan çaprazlıyorum. Hemen elimde ters çevirdim rahat çalışmak için. Hem dönüş yapmam lazım çalışmama devam edebilmek için. Hem de boncuklarımın arasında bir tur atarak kapama kısmımızı sağlamlaştırıyoruz. Bakın şuradaki çaprazladığım boncuğa kadar geliyorum. Birazcık zorluyor burası. Ama boncuğumuz kırılmadan geçtik. Şimdi hanımlar bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın. İpim buradan çıkmış. Dikkat edin şu boncuktan. Onun tam karşısındaki boncuk burada hanımlar. Bakın ipimiz sol tarafta, biz sağ taraftan giriş yapıyoruz. Şuradaki boncuktan. Görüntüm nasıl? Evet bakın.
Ve buraya boncuğumuzu yerleştiriyoruz. Şimdi biz şu modeli çalışıyoruz hanımlar. Sadece orta kısmına boncuk ekleyerek bu modeli çalışıyoruz şu an. Devam ediyorum. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın. İpim sol tarafta, dikkat ettiyseniz sol taraftan çıkmış. Ne yapıyorum? Sağ taraftan giriş yapıyorum. Bakın buraya boncuğumuzu yerleştirdik. Son kez bir kum, bir kristal, bir kum alıyorum. Bu minyatür bir model oldu ama önemli olan sizin mantığını anlamanız. Bakın ipim şu an sol taraftan çıkmış. Ne yapıyorum? Buradaki boncuğuma sağ taraftan giriş yapıyorum. Şöyle yakın çekim olarak göstereyim. Bakın bu şekilde boncuklarımızı buraya yerleştirdik. Hemen dönüş yapıp kenarlarına ekleyeceğiz. Üçüncü boncuğuma kadar geldim hanımlar. Dikkat edin bakın. İki tane boncuk bırakıyorum. Üçüncü boncuktan çıktım. Eğer siz şu modeli çalışmak isterseniz orta kısmına boncuk eklemeden kenar kısmına ekleyeceksiniz hanımlar. Ne yapıyorum? Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın ipim burada. 5 tane boncuk atlıyoruz. Sayalım birlikte. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın şu aradaki çaprazladığımız boncuğu da sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 6. boncuktan geçiş yapıyoruz. Başka bir tabirle hanımlar bakın 2 boncuk altta kaldı, 2 boncuk üstte kaldı. Dikkat edin. Burada 2 boncuk bırakıyoruz. Burada 2 boncuk bırakıyoruz. Tam ortadaki 3. boncuktan geçiş yapıyoruz. Yine bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın. Burada 2 boncuk bıraktık. Şurada çaprazladığımız boncuğu da sayıyoruz. 3. boncuğumuz. 4, 5. 5 boncuk atladık. 6 boncuktan geçiş yaptık. 6. boncuktan. Bakın böyle bir görüntü oldu. Şimdi buradan döneceğiz. Aynı işlemi bu tarafa da uygulayacağız. O yüzden boncuklarımın arasından geçerek ilerliyorum. Şu kısım birazcık zorluyor. İnşallah boncuğum kırılmaz. İçinden birkaç kere geçtiğimiz için.
Bakın. Buradaki üçüncü boncuğuma kadar geldim hanımlar. Dikkat edin. Şöyle göstereyim. İki boncuk yukarıda bıraktık. Şurada bakın bir iki tane boncuk bıraktık. Üçüncü boncuğumuzdan çıktık. Ne yapıyoruz? Yine diğer tarafta olduğu gibi bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. İki boncuk burada var hanımlar. Şurada çaprazladığımız boncuğu da sayıyoruz. 3, 4, 5, 6. boncuktan geçiş yapıyoruz. Bakın dikkat ederseniz iki boncuk burada, iki boncuk yukarıda bırakıyoruz. Tam ortadaki 3. boncuktan geçiş yapıyoruz. Bir kum, bir kristal, bir kum boncuğumu alıyorum. Bakın ipim buradan çıkmış. İki boncuk burada var. Şuradaki çaprazladığımız şu boncuk 3, 4, 5 boncuk atlıyoruz. 6. boncuktan geçiş yapıyoruz. Başka bir ifadeyle söyleyecek olursak hanımlar, iki boncuk yukarıda, iki boncuk aşağıda bırakıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi bu minyatür modeli oluşturuyoruz. İnşallah anlaşılır olmuştur. Siz dilerseniz buradaki kristalleri farklı renk, ortadaki kristalleri farklı renk, sağ taraftaki kristalleri farklı renk alıp 3 renk kristalle de çalışabilirsiniz bu modeli. Bakın görüntüsü bu şekilde. Benim gerçekten çok hoşuma giden bir model oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Söylediğim gibi videoda sadece şu kum boncuklu kısmı çalışıp kolye kordonu, gözlük ipi olarak da kullanabilirsiniz hanımlar bu modeli. Bakın bunun görüntüsü de çok zarif gerçekten. Deneyecek olan herkese şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.